Arkadaşlar ben Kave. Bugün sizlere yeniden bir kanal açıldı. Evet arkadaşlar, Lista'nın dediği gibi kanal açıldı. Tamam. Hmm. Kanal açıldı arkadaşlar. Ya ben söyleyecektim. Ben söyledim. Neyse arkadaşlar. Daha. Evet, bugün duyuru videosu. Artık kanal yeniden geldi. L P S mini. Miniş diyecek. L P S azra L P L P S azra Skot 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 skot. Neyse arkadaşlar, bu videoda benim bir kanalım daha olacak. Yani arkadaşımın kanalım. Adı da Her Şey Dahil Çizim. Bunu da abone olun lütfen, daha video yok ama. Yükleyince size duyuru videosunu çekerim. İkinci duyuru videosu olur. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri seviyorum. Her zamanki gibi.